Herkese merhaba. Türkçe'de tekil ve çoğul kelimeler üzerine çalışacağız. Ee, tekil kelimeler dediğimizde bir varlık okuduğumuzda o kelimeyi tek bir varlık aklımıza geliyorsa tekil kelime oluyor. Eğer o kelimeyi okuduğumuzda aynı varlıktan birden fazla aklımıza geliyorsa çoğul kelime oluyor. Karınca kelimesini okuduk. Karınca dediğimiz zaman aklımıza tek bir karınca geliyor. Yani tekil bir kelime. Çiçekler dediğimiz zaman aklımıza birden fazla çiçek geliyor. Yani çoğul bir kelime. Türkçe'de tekil olan kelimeleri çoğul yapabilmek için sonuna ler ya da lar eki getiriyoruz. Ler ya da lar ekine Türkçe'de çoğul ekleri diyor. Bu ekin görevi eklendiği kelimenin sonunda o kelimeyi çoğul hale düşürmek. Örneğin kalem tekil bir kelimedir. Sonuna ler ya da lar eklediğimiz zaman kalemler olur, çoğul olur. Bunu resimle anlattığımızda kalem dediğimiz zaman tek bir kalem aklımıza gelir. Ama kalemler dediğimiz zaman birden fazla kalem aklımıza gelir ki tek kalem tekil, çok kalem çoğul olacaktır. Buna göre tabloyu ve kelimeleri işaretleyiniz.